Hafizan Allah, güç insanda bir körlük, bir sağırlık meydana getirir. Başarı insanda bir körlük, bir sağırlık meydana getirir. Takdir, alkış insanda bir körlük, bir sağırlık meydana getirir. Artık doğruları göremez olurlar. İsterler ki o yanlışları bile alkışlansın onların. Hiçbir eğrileri büğrüleri söylenmesinler. Hafizan Allah. Bu mevzuda tembihte, tembihatta bulunan insanlar, umumen, imkan varsa yakınlarında durarak, imkan varsa onlar için birer mabeyni hümayun teşkil ederek, onları eğriden vazgeçirmek, doğruya yönlendirmek. İnsanlığın iktidar tablosu buyuruyor ki, Allah bir hükümdara, bir idareciye merhamet buyurmuşsa ona iki tane vezir ihsan eder. Onlardan bir tanesi onu olumsuz şeylerden alıkor. Diğeri de olumlu şeylere yönlendirir. Öyle bir mabeyn hümayun olmalı. O eskiler yanlarında böyle palyaço gibi, özür dilerim. Ayıp oluyor mu bu takıma? İnsan bulundururlarmış. Hatta derler Harun Reşit cennet mekan gibi. Aynı zamanda Mehdi gibi. O Abbasi silsilesi içinde bunlar önemli insanlardır. Meseleyi sadece seffaha bağlayarak kan döken bir insan şeyiyle bakmamak lazım. Mehdi misal insanlar da gelmiştir. Kusurlarını yüzlerine söyleyen insanlar vardır bunların. Harun Reşit koskocaman hükümdar, Abbasi hükümdarı. O dönemde İslam'ın tek halifesi. Mekke'den Medine'ye, ondan Şam'a, ondan Bağdat'a kadar her yerin halifesi. Fuzeyl İbni İyaz'ı dinliyor. Alın menkıbelere bakın. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Yanındaki Fazl, onun vezirlerinden bir tanesi, merhamet et diyor, hükümdar ölecek diyor, kalbi duracak diyor. Bu türlü insanları yanlarında bulundurarak esasen onları eğri büğrü şeylerden alıkoyacak ve aynı zamanda doğru yöne sevk edebilecek iki tane vezir. Allah'ın merhametine mazhariyetin ifadesi. Efendimiz de hiç vezirsiz yaşamamış. Ebu Bekir, Ömer benim dünyada vezirim. Göklerde bir vezir istiyorsanız Cebrail ile Mikail benim vezirim demiş. Cebrail, Mikail benim vezirim demiş. Vezir ne demek? Arka çıkan, icabında ona destek olan, ufkunu açan, ışık tutan ve nitekim Miraç'ta Hazreti Cebrail bir noktaya kadar ona rehberlik yaptı. Sorularına cevap verdi. Bu kimdir? Sorularını cevapsız bırakmadı. Belli bir noktaya gelince o üstün kabiliyet, o üstün istidat öyle bir inkişaf etti, öyle bir yürüdü ki Cebrail iki adım geriye çekildi. Yürü top senin, çevkan senindir bu gece dedi yani.
Fakat insanlığın ihtihar tablosu Ebu Bekir'le her mesele istişare etti. Ömer'le her mesele istişare etti.